Oh. Ulan karnım ne kadar gurulduyor. Oha, bu ne lan? Saat kaç? Saate bakmam lazım. Saat. Oha! Saat gece 4:45 dostlarım. Saat 4:45. Bu saatte ne yesem ki acaba? Siz geceleri evde kalkınca dostlarım karnınız acıkınca ne yiyorsunuz acaba? Yorumlara yazsanıza. Bu saatte ne yiyebilirim ki, evde ne vardır? Abur cubur falan yiyebilirim belki, bilmiyorum. Bu arada videoyu beğenip bırakmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Oha! Bayağıdır böyle rahat uyumamıştım. Öyle bir uyudum ki dostlarım 18 saattir uykudayım. Bayağı yorulmuştum. Ama fena bak, karnım nasıl gurulduyor, duyuyorsunuz değil mi? Bayağı fazla acıktım. Yani şu an evde bir yemek bulamayabilirim ama belki cipstir, kurabiyedir bir şey buluruz. Gelin benimle. Şimdi şöyle bir şey var dostlarım. Annem ve babam benim gece yemek yememden nefret ederler ve bu evde gece yemek yemek yasaktır. 12'den sonra mutfak kapanır. O yüzden de onları uyandırmamam lazım. Uyuyorlar mı bakalım. Gerçi geç saat 4 yani, uyumayıp ne yapacaklar? Amuda mı kalkacaklar? Uyuyorlar. Güzel, tamam, uyuyorlar. Annemler uyuyor. Peki Catalina ne yapıyor? Ona da bakalım, gelin. Dostlarım ev çok karanlık. Aa, bizim Cide de burada bakın. Lan sen uyumuyor musun? Sen zombi misin lan? Sen zombi misin Numoş? Benim çok karnım acıktı. Senin güzel yiyeceğin var mı yiyebileceğim benim? Yok. Tamam. Dostlarım şimdi Catalina'da uyuyor mu emin olmam lazım. Onun da odası burası biliyorsunuz ki. Açıyorum. Nerede niye uyuyor bilmiyorum. Yukarıda yatak var ama yerde uyuyor. Vallahi anlamadım. Neyse uyumaya devam etsin o. Gel kameraman gel. Şimdi dostlarım mutfağa bir girelim bakalım. Şimdi mutfağın ışıklarını bir açıp oh be sonunda karanlık olmayan bir yer. Şimdi ne yiyebilirim, ne yiyebilirim? Yumurta var burada. Yiyebileceğim ama yumurtayı kızartırsam çok ses olur. Dediğim gibi evde bizim gece yemek yemek yasak dostlarım. Yakalanırsam işim biter. O yüzden bir şey yiyemem. Ha, lan buzdolabının içi bomboş. Ben size söylemiştim dostlarım, şaka yapmıyorum. Bizim gece 12'den sonra evde hiçbir şey gelmez yani. Gördüğünüz dolabın içi bomboş. Bir dakika, benim abur cuburlarım vardı. Neredeydi onlar? Abur cubur. Abur cubur. Ah! İşte burada. Oh. Karnımdan falan sesler geliyor. Bakın dostlarım, bu abur cuburları yiyerek bu gece açlığımı giderebilirim. Yani rahat bir uyku yiyebilirim. Ama bu abur cuburları ben size gece yemenizi tavsiye etmiyorum. Sabah yiyin. İstiyor musun Mehmet? Yer misin? Ha? Ah. Ne oluyor lan? Mehmet! Ne oluyor? Mehmet! Sen mi yapıyorsun lan? Lan tam yiyecektim. Ne oluyor lan? Acaba bir şey, bir yemek falan canlandı mı? Ne oldu? Hayır! Ah karnım! Of! Lan daha demin ben ne yaşadım? Rüya mı gördüm? Ne oldu ya? Daha demin babam buzdolabının içinden çıktı. Ama buzdolabının içini ben daha önce açmıştım ve babam orada yoktu. Tam cipsi yiyecekken babam üzerime fırladı ve benim cipsimi yedi dostlarım. Ya rüyaydı bu ya kabus ya da harbiden bu yaşandı. Ve ben bunu tekrar yaşıyorum. Bir dakika. Ah karnımdan çok fena guruldama sesleri geliyor. Bu video için gerçekten dostlarım kusura bakmayın. Bu guruldama sesleriyle sizin kulaklarınızın pasını siliyorum ama yapacak bir şeyim yok. Gerçekten çok açım. Aşırı açım hem de. Bir daha aşağı ineceğim. Babamlar uyuyor mu bir emin olmam lazım. Uyuyorlar.
Daha demin de uyuyordu bu adam. Nasıl buzdolabının içinden çıktı ben hiçbir şey anlamadım. Vallahi de billahi de anlamadım. Eğer anladıysam maymun olayım. Yürü. Yine herkes uyuyor galiba. Yalnız bakın şöyle bir farklılık var dostlarım. Mutfağın ışığı açık. Ve dolaplar da açık.
Ne yapıyorsun sen?
Asıl sen ne yapıyorsun?
Acıktım, ne var ya?
Oha Catalina.
Acıktım dedim sana.
Benimkinden daha fena görünüyor. Ben de çok acıktım. Catalina da...
Sen de mi açsın?
Daha demin mutfağa girdim. Babam mutfakta beni bastı. Bizim evde yemek yasak biliyorsun 12'den sonra. Ne yapacağız?
Evde bir sürü çok güzel şey var ama.
Nasıl yani?
O kadar güzel gizemli yerlerde şeyler var ki yani. Hepsinden yemek istiyorum şu an.
Emin misin?
Evet eminim. Her şey var evde.
Hadi o zaman yiyelim, hadi yiyelim.
Her şey. Hayır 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 ama. Mutfakta değil hiçbiri. Mutfağa koyarlar mı sence?
Nerede?
Hepsi farklı farklı yerlerde. Evin farklı bölgelerinde.
Allah Allah.
Evet.
Yalan söylüyorsan vallahi seninle buluşuruz.
Vallahi doğruyu söylüyorum. Lumoş üstün, lumoş yok ama neyse tamam. Önce kroki bulmamız gerekiyor ama.
Kroki mi?
Yemek krokisi. Bizim evin çizili olduğu bir kroki var. Yemeklerin nerede olduğu orada işaretli. Onu bulursan her şeyi buluruz.
Catalina galiba benimle dalga geçiyor dostlarım. Nerede bu kroki?
Gel.
Nerede Catalina kroki?
Bak yatak odasında kırmızı montun içinde, tamam mı?
Sen de benimle geliyorsun. Biz suç ortağıyız Catalina, üzgünüm.
Ya beni niye sürüklüyorsun?
Sessiz ol, annemler içeride uyuyor. Annemler uyanırsa dostlarım bizim iş biter. Yakalanırız ve görevini başa sarar. Benim kırmızı montumun içinde kroki mi var?
Evet. Girelim, yemek yemek istiyorum.
Kırmızı montumun içinde mi?
Evet.
Kırmızı montum. Bu mu?
Hayır.
Bu.
Bak işte. Ulan.
Bunu ne ara buraya koydunuz?
Orada işte.
Oh, bizim evin krokisi var burada.
Evet. Yavaş. Oluyor.
Aldık. Aşağı inip şuna bakalım, hadi gel. Ha şimdi sen diyorsun ki bizim evin içinde gizli yemekler var ve bu yemekler bu krokide çizili mi?
Evet. Bak evet. Bak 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 bak. Ne var orada?
Bir dakika şimdi dostlarım siz de bakın. Burası alt kat galiba. Bizim evin alt katı. Burası bahçe. Bir dakika, burası da üst kat mı oluyor?
Evet.
Ulan siz bunları ne ara kim çizdi Catalina bunları?
O kadarını bilmiyorum. Ben sadece varlığını biliyorum.
Bir dakika, alt katta yılbaşı ağacı. Yılbaşı ağacı burada. Yılbaşı ağacının altında pizza mı var?
Pizza var demek ki. Ama ben burada hamburger gördüm. Hamburgeri alalım.
Hamburger de üst katta. Üst katta küçük odanın içinde. Küçük odanın içinde hamburger var.
Gardıropta. Hamburgeri alalım.
Catalina bizim evde bu kadar yemek nereden var Allah'ını seviyorsan? Baksana çatıda falan İskender var. Catalina çatıya kim İskender saklamış? Balkonda dürüm yazıyor.
Oha harbiden ya.
Bir de bu benim balkonum dostlarım, bakın şimdi krokiyi size açık bir şekilde gösteriyorum. Bu odanın çalışma odası, yani benim bu odam, uyandığım oda. Odanın balkonunda dürüm var.
Catalina. Eğer
Şu an hamburger o kadar çok ilgimi çekti ki bunu yemem lazım.
hamburger şu an üst katta. Eğer kroki doğruysa bakın çam ağacının, yani bizim bu yaptığımız çam ağacının altında pizza var. Yani bu kırmızı şeyde büyük ihtimalle.
Onu mu yiyeceğiz önce? Ben hamburgeri yemek istiyorum.
Açım demiyor musun Catalina sen?
Açım ama hamburgeri yiyeyim, sen de onu yersin, oturup yeriz.
Tamam pizzayı çıkartayım, hamburgeri alırız.
Önce hamburger alalım.
Hamburger yukarıda, önce pizzayı alalım.
Hayır, önce hamburger alalım. Sen belki doyarsın, istemezsin onu almak. Hayır, ben hamburger istiyorum.
Hasta mısın Catalina? Hamburgeri almayacağız demiyorum sana. Şimdi önce pizzayı alalım, sonra hamburger...
Bana ne? Hayır, şimdi istiyorum.
Manyak bu kız ya. Aa bak doğruymuş dostlarım, kroki pizza çıktı lan. <laughs> Yılbaşı ağacının altından pizza çıktı. Oo, açlığımı gidereceğim şimdi dostlarım. Çok acıkmıştım ya.
Hayır. Hamburger.
Tamam hamburgeri de alırız, al. Yesene.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Aa annemi uyandırdın, yememize izin vermeyecek şimdi.
Anne ne oluyor ya?
Hamburger yiyeceğim.
Ne? Elindeki ne?
E anne?
Elindeki ne? Elindeki ne?
Pizza yiyor.
Hayır ne pizzası ya? Boralo kart elimdeki.
Çıkart arkandakini.
Bak bunları yiyor.
Hii!
Anne.
Oğlum gece bizde yemek yemek yasak değil mi? Sen bilmiyor musun benim bu konuda ne kadar hassas olduğumu? Neden yapıyorsun böyle şeyler?
Of! Hayır. Oh, ulan Catalina, ulan Catalina. Catalina'nın inadı yüzünden dostlarım yakalandık. Tam pizzayı ağzıma açacakken hamburger hamburger diye tutturup çığlık attı ve annem bizi yakaladı. Ama krokiyi hatırlıyorum. Gördüğüm krokiye göre benim odamın balkonunda bir Adana dürüm vardı. Odamın balkonunda Adana dürüm vardı, hatırlıyorum. Odamın balkonundaydı. Bir dakika. Odamın balkonu, odamın balkonu. Işığı yakmam lazım. Odamın balkonunda Adana bulursam var ya 10 numara olur dostlarım. Tamam ışığı açtım. Dur bakayım harbiden o kroki tamamen doğru mu? Bu harbiden çok merak ediyorum. Açalım şunu be. Adana var mı? Tamam. Oo. Adana! <laughs> Oha dostlarım Adana! Gerçekten Adana var. Oğlum onu buraya kim koymuş? Oha! Allah! Ne düştü lan? Bu neydi anlamadım ama bir şey düştü. Neyse. Dostlarım bizim evde gerçekten çok farklı ve ilginç yerlerde yemekler var ve bu beni çok garip hissettiriyor. Oğlum bildiğin içinde Adana var lan. Adana mı bu gerçekten? Yemin ederim Adana. Vallahi Adana. Of, karnımın gurultusunu duyuyorsunuz değil mi? Ne oluyor? Catalina kapıyı aç. Catalina, Catalina kapıyı aç, yalvarırım. Kapıyı aç, ne yapıyorsun? Soğuk dışarısı. Yalvarırım kapıyı aç bak, Adana'mdan veririm. Sen istiyor musun Adana? Kapıyı aç bak.
Ben hamburger istiyorum.
Hamburger nereden bulayım sana ben?
Belki de hatırlamıyor musun yerini? Küçük odadaydı.
Catalina, Adana yiyelim, boş ver hamburgeri.
Onu bana alacaksın, tamam mı? Ben onu yiyeceğim. Sonra onu yiyebilirsin.
Tamam donuyorum.
Hayır.
Donuyorum, tamam aç kapıyı. Tamam aç kapıyı, alacağım sana. Yiyeyim şunu biraz.
Evet.
Yiyeyim.
Hayır. Önce benim hamburgerim.
Tamam bir ısırık alayım.
Yapmak yok.
Catalina. Bizi yakalatacaksın hasta kız.
Yakalanmazsın. Hiçbir şey olmaz.
Ya şu Adana'yı bir göstereyim.
Hayır.
Ya bir Adana'yı göstereyim ya. Hasta mısın sen ya? Manyak mısın sen?
Hamburger yemek istiyorum ben.
Ya mis gibi Adana var dostlarım.
Hayır. Hayır. Ha! Ha!
Tamam koş koş.
Hamburger.
Tamam, hamburger mi istiyorsun?
Evet.
Lanet olsun senin hamburger aşkına, tamam mı? Nerede bu hamburger?
Küçük odada. Hatırlamıyor musun?
Katalina'nın hamburger aşkı yüzünden dostlarım sabahtan beri bir şey yemedim. Karnım artık zil çalacak yani. Davul zurnalar, Ramazan davulları gelecek karnıma. Şimdi burada bir dolap olması lazım. Oh! Ulan dolaba şifre koymuşlar. Bunlar gerçekten manyak dostlarım. Dolabın içinde ne var ki buraya şifre koymuşlar ya? Çeksene kameraman şurayı. Bakın burada dostlarım şifreli bir kilit var ama bunun şifresini ben nereden bulacağım bilmiyorum. Ve mesela şifresi ne olabilir? Babamın doğum tarihi. 15-10. Bir dakika, 15-10. Deneyelim bakalım olacak mı? Hayatımda hiç böyle şifreli bir kilit kullanmamıştım ama mantığını biliyorum. Şu ortaya dostlarım sayıları getirmeniz lazım. 15. Şunu da şöyle yapalım. 15 10. Açılmadı. Bunun şifresini nasıl öğreneceğiz lan Mehmet? Eğer buradaki dostlarım yani kroki doğruysa bu dolabın içinde bir hamburger var. Ve eğer bu hamburgeri alıp Katarina'ya vermezsem o Adana dürümü yiyemem ve aç kalırım. Babamdan öğrenmem lazım. Fısıldama taktiği. Yakalanırsam her şey biter. Gelin benimle. Aslan yattığı yerden belli olurmuş. Fısıldama taktiğiyle şifreyi öğren. Fısıldama taktiğiyle şifreyi öğreneceğim. Şifreli kilidin şifresine. Dolabın şifresine. Ne dedi? 0 0. Bir daha söyle. 0 0 0 0. Taktik işe yaradı. Gel.
Hala gelmedi. Alt tarafı bir tane şifre öğrenecek. Şurayı açacağız diye. Gerçekten hamburger yemek istiyorum. Sonunda geldin.
Geldim geldim. Geldim Katerina, Mehmet gitti. Katerina şifreyi buldum. Hamburgerim burada. Bunu alıyoruz, sonra ben Adana dürümümü yiyorum. Sen hamburgerini yiyorsun, sonra yatıp uyuyoruz, tamam mı?
Tamam.
Uykum geldi artık. Saat gece 5 oldu.
Tamam aç hadi burayı.
Şifre dostlarım 000. Babam çünkü fısıldadı böyle, ona direkt fısıldama taktiğiyle fısıldattım. Bakın şunu 000 yapayım şöyle.
Bayağı kolaymış ama.
Bunu şöyle yaptım. Bunu şöyle yaptım. Tamam. Açıldı. İşte bu kadar ya.
Hadi aç, yemek istiyorum.
Of dostlarım fena mutluyum şu an. Bir dakika, bunu nasıl açacağız? Şöyle yapacağız.
Ya.
Çıkarttım. Ne yapma? Hamburger istemiyor musun kızım?
İstiyorum hadi.
Artık beni rahat bırak ya. Hamburgerin gitti.
Nasıl ya?
Lan.
Hamburger. Hamburger. <coughs> Aa, karnım çok acıktı. Dostlarım bu sefer de hamburger dolabının içinden çıktılar ya. Dolabın içinden hamburger yiyerek çıktılar. Nasıl olabilir böyle bir şey? Bir dakika şimdi bütün yemekleri hatırlıyor olmam lazım. Önce krokileri alacağım dostlarım. Bütün yemekleri teker teker bakacağım. Artık bir yemeği alıp hemen alıp ağzıma alıp bir yemek istiyorum. Çünkü gerçekten karnım görmüş olduğunuz gibi çok gurulduyor. Artık bunun bir kaçarı yok yani. Herhangi bulduğum bir yemeği oturacağım, çatır çatır yiyeceğim. Yürü. Dostlarım şimdi dolabı açmam lazım. Dolap diyorum. Montu. Kroki. Kroki burada aynı yerinde. Şimdi bu krokide neler var bir daha bir bakalım. Şimdi krokileri tekrar aldım dostlarım. Size evdeki bütün yemekleri göstereceğim şimdi hazırsanız. Bak burası dostlarım üst kat. Üst katta benim balkonda dürüm vardı. Hala dürüm yerinde duruyor mu? Hemen bir bakmam lazım. Adana neredeydi? Şu yukarıda bir yerdeydi. Aha durmuyor. Ama şöyle bir şey var bakın. Ben buradaki kapağı düşürmüştüm. Hatta ekranda görüyorsunuz bir kapak düşmüştü. O kapak da düşük duruyor yani şu anda. Görev başarısız oluyor ama Adana kayboluyor. Anlamadım. Adana burada yok. Başka neye bakalım? Hamburgerdik dolapta olması lazım. Bir de ona bakalım. Gelin. Tamam. Umarım dostlarım bu sefer dolaptan babamla annem çıkmaz. Vallahi felaket korktum ya. Bu nasıl açılıyor şimdi? 0 0. Bu da 0 oluyordu. Heh, açtım. Tamam, koparttım bunu da. Hayır, hamburger yok. Ulan her şey kalktı gitti mi şimdi yani? Bu görev başarısız olduğu için dostlarım bütün yemekleri galiba kaybettim. Yok vallahi yok. Son çare pizza. Belki yılbaşı tacının altında şu anda pizza hala duruyordur dostlarım. Bir de oraya bakmak lazım. Aç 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 aç. En son çare pizza dostlarım. Pizza umarım buradadır ya. Pizza pizza pizza. Pizza da yok. O zaman krokideki farklı yemeklere ilerlemem gerekecek. Yani galiba İskender ve sarma falan vardı. Bir de çiğ köfte vardı. Tamam dostlarım, madem o şu anda önceden bulduğum yemekler şu anda yok. O zaman ben de direktman bakın. Şimdi burası dostlarım üst kat, tamam mı? Üst katta ne var burada bak, İskender var çatıda, çatı katında direkt İskender var. Bir de bakın gardıropta hamburger var. Ekstra olarak da yatak odasında, bunu görmemiş olabilirsiniz. Yatak odasında yatakta bu galiba yataktaki yastıkta çiğ köfte var. Ya annemlerin yattığı yastıkta mı çiğ köfte var Mehmet? Anlamadım valla dostlarım. Yani yatak odasında bir çiğ köfte gözüküyor. Şimdi yatak odasına gireceğim. Riskli bir hareket ama canım şu an çiğ köfte istedi, karnım da gurulduyor. O yüzden direkt yatak odasına girelim. Gel. Annemler uyanabilir, dikkatli ol. Lan. Nereye gitmiş bunlar? Anne? Baba? Cam açık. Aa! Ne yapıyorsunuz orada? O ne?
Çiğ köfte.
Çiğ köfte yiyorlar. Ya bırakın bana, ben de yiyeyim bari. Hani gece 4'te yemek yemek yasaktı bizim evde? Hani gece 4'te yemek yenmiyordu?
Sana yasak.
Ulan ben niye yiyemiyorum? Madem dostlarım dışarıda çiğ köfte yiyorlar, onlar dışarıda çiğ köfte yerlerken ben de çatıya çıkacağım ve direkt İskender'i dostlarım çatıdan alacağım. Kroki'ye göre çatıda şu anda bir İskender var ve İskender benim bu dünyadaki en sevdiğim yemektir. Bu merdiveni... Şimdi merdiveni açmam lazım. Bir açayım, hemen geliyorum. Merdiveni kurdum şimdi. Yukarıya çıkalım ve yukarıda gerçekten bir İskender var mı yok mu buna bakalım dostlarım. Çatı katında İskender hayatımda ilk defa yiyeceğim. Annemler gelmeden bunu yapmak zorundayım.
Tamam. Tamam. Oh! Lan harbiden var. Mehmet, çatıda İskender var. Kamerayı ver Mehmet. Bakın dostlarım. İskender. Annem eve gizli bir yemek dolabı kurmuş. Çıkıyorum. Bu İskender'i burada yememe kimse engel olamaz dostlarım artık. Direkt geliyorum. Hoppa. Ve geldim. Şimdi İskender'imizi alalım. İskender'imizi alalım. Gelin şurada bir kutu açılımı yapayım size. İskender kutu açılımı. Burada artık bana kimse karışamaz dostlarım. Geleceğim, tamam mı? Yoğurdu bile var ya. Yoğurdu bile koymuşlar. Şimdi burada İskender'imiz. Oy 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 oy. Şunun güzelliğine bakın dostlarım. Şunun güzelliğine bakın ya. Bir de buradan da çatalımı alacağım. Hazır mıyız? Yiyorum. Ne oluyor lan yine? Yine ne oluyor ya? Burada da mı beni buldunuz be kardeşim? Burada da mı beni buldunuz? İskender'i bulmuştum ya. Kim var orada? Kim var orada? Kim var orada? Ulan kimse de yok. İskender'imi yememe kimse izin vermiyor dostlarım. Ama artık seslere daldırış etmeyeceğim. O İskender'i burada kimse beni engellemeden yiyeceğim. Kimse engelleyemeyecek kimse. Ulan İskender nereye gitti? <laughs> İskender'im daha demin buradaydı.
İskender'ini de yedim. Oh, İskender miskender yok sana. Oh.
Lan bu ne? Lan bu nasıl buraya geldi? Olaylar çok karıştı dostlarım. Krokodil elime gelmiş direkt. Bir dakika artık yeter. Bu işe bir son vermeliyim. Ne yesem ne içsem dostlarım bir şekilde yakalanıyorum ya. Bir dakika şimdi yemedim ne kaldı? Pizza yok. Pizzayı yapamadık. Bahçe. Sarma var dostlarım bakın. Şu anda bu bizim bahçenin krokisi. Burası bahçe, burası bizim ev, havuz, ağaç, araba. Arabanın bagajında sarma var. Bu krokiye göre. Bu da bahçe kapısı, tamam. Bu sefer bahçeye çıkıyorum dostlarım. Annemler artık hayatta herhalde bahçeye gelemezler diye düşünüyorum. Hatta direkt çıkarken evin kapısında gideceğim. Yürüyün. O sarmayı yiyeceğim dostlarım ve bu gece karnımın gurultusu yine geliyor. Bu gece tok yatacağım, aç değil. Şimdi benim arabanın bagajında mı, babamın arabasının bagajında mı sarma var bilmiyorum ama dostlarım galiba bu son yemek ve kapıyı da direkt kilitliyorum. Bunu yaptığım zaman ne olacak? Annemle babam dışarıya çıkamayacaklar. Artık herhalde videonun sonunda bir yemek yiyebileceğim dostlarım. Yani bir videoya bir like bırakmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sabahtan beri koşturuyorum. Ağzıma bir lokma bir şey atamadım ya. Arabam dışarıda, gel. Arabanın bagajında gerçekten de bir sarma var mı? Arabanın bagajında kağıt var. Bagaja gir, kendini kapat. Dünyanın en iyi sarması diyor. Ulan bagaja gir kendini kapat ne? Artık kaybedecek bir şeyim yok Mehmet. Yapacak hiçbir şey yok. Bu sarmayı yemek istiyorum dostlarım. Herhalde bagaja gireceğim. Bagaja girdikten sonra kendimi kapatacağım. Öyle sarmayı yiyebileceğim. Bana şans dile Mehmet. Kendine iyi bak. Giriyorum. Sarma var mı ki burada? Sarma da yok ki dostlarım. Acaba bagaja girince sarmayı kazanmış mı olacağım? Neyse girdim bagaja. Hadi bakalım. Ulan bir şey olur mu bana Mehmet? Ha? Mehmet! Mehmet güle güle. Mehmet? Mehmet kapanmıyor. Tuşa bas Mehmet.
Mehmet güle güle. Dostlarım şu an içerideyim. Şu an bagajdayım. Lan sesler geliyor. Ne oluyor? Kimsin?
Ne yapıyorsun lan burada?
Baba ne yapıyorsun orada?
Oh, hadi bakalım hadi.
Ya baba beni niye bagaja kapattın?
Ya.
Ya baba sarma yemek istiyorum artık, yeter. Sarma yemek istiyorum ya.
Sarma burada.
Aa, verecek misin?
Hadi. Vereceğim, vereceğim.
Ne zaman ama?
Vereceğim. Ben sana dünyanın en güzel sarmasını vereceğim.
Baba nereye gidiyoruz? Araba hareketlendi baba, bagajdayım ya. Baba! <laughs> Baba burası çok dar. Ya bari sarma ver bir adam. 2 saattir ayaktayım baba, bir şey yiyemedim ya.
Vereceğim lan, ne kadar bır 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 konuşuyorsun be.
Verecek misin gerçekten?
Vereceğim ha, tamam.
Allah! Ver bakayım. Sarma. Sarma. Ah.
Aa, dur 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 sabret. Bak, o kadar sıkıntı yaşadın.
Oh, orada.
O kadar şeyi yaşadın.
Alıyorum.
Hadi lan.
Hayır! Hayır! Baba gitme. Hayır! Gitme! Hayır. Dostlarım hiçbir şey yiyemedim ya. Şansıma tüküreyim. Gerçekten hiçbir şey yiyemedim ya. Ben bunu hak edecek ne yaptım? Video boyunca bütün dakikalar boyunca uğraştım ama hiçbir şey yiyemedim. Neyse artık sabah uyanayım, dostlarım da var. Şimdi gideyim yatayım. Sabah olunca kahvaltı ederiz. Yani tabii akşam yemek yemek de biraz zararlı ama yapacak da bir şey yok. Videoyu beğeni bırakmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şu an ekranın sağında ve solunda iki tane farklı video çıktı. O zaman ben rüyaya dalıyorum. Görüşürüz.